Vücudun en büyük ikinci organı olan karaciğerdeki problemler, vücudun en büyük organı olan deride hasarlara yol açabiliyor. Karaciğerin protein sentezi, karbonhidrat ve yağ metabolizması, kolesterol sentezi, pıhtılaşma faktörlerinin sentezi, safra üretimi, toksik maddelerin vücuttan uzaklaştırılması ve vitamin depolanması da dahil olmak üzere yüzlerce yerine getirdiği işlev bulunuyor. Doğadaki Sağlık ekibi karaciğerdeki sorunların deride ne gibi belirtiler verdiğini sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Karaciğerde bir hasar meydana geldiğinde ciltte sararma, kaşıntı, noktasal kızarıklıklar, saç dökülmesi ve tırnak şekil bozuklukları ile morluklar görülebiliyor. İnternette insanlar karaciğer yağlanması belirtisi nelerdir? Karaciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Karaciğer hastalığının ciltteki belirtileri nelerdir? Kara